Şimdi yorumlarda yine abi Mert Müldür ismi aslında yazılmaya başladı ki biz, e, bu yayınımıza sol bek konuşarak başladık. Mert Müldür de aslında bakılırsa sol bekte de oynayabilen bir isim. Milli takımda da görev aldı. Ama tabii ki orijini sağ bek ve Galatasaray'ın da Mert Müldür'le alakalı bazı, e, girişimleri belki çok ciddi olabilir ama yani böyle bir, e, düşüncesi var diyebiliriz. Çünkü Sacha Boey'in de bir ayrılık durumu söz konusu.
Evet, yani Mert Müldür özellikle yerli kontenjan için Galatasaray'ı rahatlatabilecek bir isim. Çünkü sol bekte Kazımcan yerine yabancı bir sol bek geldiği zaman ya da işte Adi Kubbe biliyorsun yerli kontenjanındaydı. O artık olmayacak. Biraz kadroyu rahatlatmak adına Mert Müldür'ü düşünen bir Galatasaray var. İlkay Gündoğan soruları geliyor ama e, İlkay Gündoğan'ın da şu an dokuz milyon eurodan üç yıllık bir e, teklif aldığını söyleyelim. Ve ek olarak Suudi Arabistan biliyorsunuz iki milyar euroluk bir transfer bütçesi açtı önümüzdeki iki yıl için ve İlkay da Suudi Arabistan tarafına gitmesi muhtemel isimler arasında yer alıyor. Çünkü İlkay'a da ilgi var ve buradan çok ciddi bir teklifin İlkay'a geleceği konuşuluyor. Biraz sanırım yıldız pazarı kayıyor Murat. Icardi konusunda da mesela aynı şey geçerli.
Evet.
Suudi Arabistan kaynaklı çok fazla haber. Icardi'nin de Arap Yarımadası'na gitme ihtimalini, Suudi Arabistan'a gitme ihtimali yüksek olduğunu söylüyor. Çünkü e, para var. Ve Icardi dediğimiz oyuncu şu an Avrupa'nın maç başına en fazla rakip kaleye giden oyuncular arasında yer alıyor.
Evet.
Doğal olarak hem markası hem performansı biraz Suudi Arabistan'dan teklif gelecek gibi gözüküyor Icardi'ye de.
Yani özellikle, e, son olarak Benzema'nın imza atmış olması, Kante'nin imza aşamasında olması ki Kante de Galatasaray için konuşulan bir isimdi ama oyuncu şu anda, e, yine Arap Ligi'ne transfer olacak gibi gözüküyor. Ve yani Benzema ve Kante ile de sınırlı kalmayacak muhtemelen ki şimdi ben, e, yayına başlamadan evet, evet, Di Maria yine ciddi anlamda konuşuluyor.
Di Maria da var isimler arasında.
Galatasaray taraftarının da şöyle bir düşüncesi var. Hani acaba işte bir Sergio Oliveira'ya teklif gelir mi gibi. İşte birkaç oyuncuya böyle düşünüyorlar. Acaba Arap Ligi'nden teklifler gelir mi? Ve bu şekilde tabii, e, hem orta sahadaki dinamizmi arttırırız. İşte Oliveira gibi oyunculardan bonservis kazanarak hem de tabii, e, yabancı kontenjanında da bir kişiyi eksiltmiş oluruz düşüncesi de oluyor. Bu da ilginç bir durum.
Orada biraz aslında Suudilerin planladığı şey çok daha üst markaları getirip işte Di Maria'lar, Messi, Di Maria, e, Icardi böyle oyuncuları getirip biraz şov yapmak.
Evet.
Bir ara Çin'in yaptığı gibi. E, ve Şampiyonlar Ligi'ne de kendi liglerinden takım sokmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bununla alakalı kulisler yapıldığı bilgileri dolaşıyor. Yani her an bir bakmışsın Şampiyonlar Ligi'ne, çünkü şimdi Messi de oraya giderse Messi, Ronaldo, Benzema gitti iki yüz milyon eurodan üç yıllık anlaşma. E şimdi Messi, Ronaldo, Benzema gibi oyuncular orada olunca sanki FIFA burada, UEFA burada bir dokunuş yapıp hadi tamam geliyorsunuz der mi? Yani Katar'a Dünya Kupası'nı verdiklerine göre Şampiyonlar Ligi'nde Suudi Arabistan'a verebilirler belki.
Ee, ama şunu söyleyebilirim abi. Yani mesela Çin örneğini verdin. Çin, e, bu politikada başarısızlıkla bence sonuçlandı ve zaten bu politikadan da vazgeçtiler. Yani tabii Arap Ligi'nde durum nasıl olur? Hani öngörmek biraz zor. Şimdi izleyicimiz mesela şöyle bir şey yazmış. O da farklı bir bakış açısı. Real Madrid Benzema'nın yerine golcü ismi arıyor demiş ve bu isimlerden bir tanesi de mesela Icardi. Yani Icardi ismi de böyle konuşulmaya başlandı. Real Madrid için ismi geçiyor bir yandan, bir yandan da bugün Bayern Münih'in, e, böyle Icardi'yi birazcık hani baktığı, ilgilendiği de söyleniyor. İ-, Bayern Münih için daha önce de yine gündeme gelmişti zaten. Biz de yayınlarımızda bunu aktardık. Ama tekrardan Icardi ismi böyle Avrupa'nın devleriyle de anılmaya başladı.
Evet, burada e, Icardi konusunu aslında şu an için en azından sürüncemede bırakan konu bu. Sevgili Tuncay Aydın da yazmış Icardi tamam mı geliyor mu diye. Her ne kadar Başkan Dursun Özbek dün Icardi geliyor dese de sanki o biraz heyecanla söylenmiş bir ifade gibi. E, Wanda Nara şu anda Suudi Arabistan'dan devasa bir teklif alma konusunda e, bekliyor gibi gözüküyor. Ya da bununla alakalı girişimler yapıyor gibi gözüküyor. Bu yüzden de ne olursa olsun bir, bir ay kadar e, Icardi Galatasaray'a imza atmayacak ve beklentide aslında Icardi acaba ne boyutlarda teklif alabilir görmek istiyor e, Wanda Nara ki bu da zaten kendisi için komisyon anlamına geleceği için.
Ee, mesela izleyicimiz genel olarak kariyerinin son dö-, dönemlerinde olan oyuncular gidiyor Arap Ligi'ne demiş ama yani mesela hani Benzema için bunu söylemek çok kolay değil bence. Yani Benzema istese hani Real Madrid'den ayrıldığında Avrupa'nın yani hemen hemen tüm takımlarına gidebilirdi. Hani Manchester City, Bayern Münih bu takımlarda bile bence oynayacak potansiyeli hala var.
Tabii tabii kesinlikle. Yani Benzema'nın şu anda Icardi'nin, Benzema'nın aslına bakarsan Kante'nin mesela yani bu oyuncuların gitmeme ihtimali yok Avrupa'da kendilerine kulüp bulma ihtimali, bulmama ihtimalleri zaten yok yani.
Evet.
Çok rahat bulabilecek oyuncular. Neyse.
Evet.
Evet Murat, gündeme istersen bakabiliriz. Bir taraftan da e, Alexandro'dan bahsettik. E, Icardi konusu Galatasaray'da keza bu şekilde gelişiyor. Saat on altıda Emre Kaplan Futbol Plus canlı yayında olacak ve sizlerin sorularına cevap vermeye çalışacak kendisi de. Ceren Dalgıç'la birlikte ekranda olacaklar. City Florya'da ne zaman antrenmana başlayacak demiş Arif Keklik. E, yani Florya'da antrenman yapacakları açıklanmıştı. E, muhtemelen yapacaklar zaten. Az bir zaman kaldı maça. Biz de buralarda olacağız ama içeride olabilir miyiz?
Evet.
FIFA kuralları gereği, UEFA kuralları gereği belki de içeride olamayız ama, e, bir Florya'da olacak Futbol Plus'ta.
Ee, şimdi Zaha'yı yazmış yine izleyicimiz ama Zaha da, e, yine Arap Ligi'ne giden, e, bir diğer oyuncu. Onu da söylemiş olalım. E, Cebrail Ay, Dembele'yi kapalım en azından ikinci forvet olarak iyi demiş. Ben şöyle bir, e, yorum yapacağım buna. Emre Kaplan yaptığı son canlı yayında Futbol Plus ekranlarında tek forvet transferinin Icardi olmayacağını zaten söylemişti.
Hı hı.
Bu sezonun başında kurulan o forvet hattına bir bakarsak işte Icardi, Seferovic ve Gomis'ten kurulu bir forvet hattıydı. E, bu yani şu, şu anda da, e, yine en az onun kalibresinde bir forvet hattı kurulmaya çalışılıyor ki bu oyunculardan bir tanesinin tabii Icardi olmasını bekliyoruz. Diğer iki isim de yani öyle hani hiç, e, yabana atılır isimler olmayacaktır. Çünkü sezon başında mesela Seferovic geldiğinde gayet de böyle Türkiye Ligi'nde etkili olabilecek bir oyuncu gözüyle bakıyorduk.
Doğru.
Bu sezonda yine o tarz transferler olacaktır. Onu da söylemiş olalım forvet için.
Evet Murat, e, sen yayındasın karşımızda. Birazdan Emre Kaplan gelecek. E, o olacak. İşte Savaş Çorlu yine Futbol Plus'ta. Onur Özkan Futbol Plus ekranlarında. Transfer sezonu açılacak Haziran'ın e, sonuna doğru, yirmisinden sonra ve biz burada canlı yayınlara devam edeceğiz. E, istersen biraz soruları Emre Kaplan'a da bırakalım. Cevaplamak istediğin konu varsa alalım ama istersen sonlandırabiliriz de yavaş yavaş yayını.
Evet.
Böyle e, kısa, net, böyle temiz bir yayın olmuş oldu. E, hafta içi beş gün seninle Futbol Plus'ta yine böyle cevaplar vermeye devam edeceğiz.
Evet, son olarak Real Madrid Benzema'nın yerine Harry Kane ile dolduracak. Doğru mu demişler. Yani Real Madrid'in zaten yıllardır, e, Harry Kane'i istediğini biliyoruz. Ama Tottenham tarafından böyle yani bir zorluk çıkartılıyordu sürekli bonservis açısından. Ama bu yaz transfer döneminde bu transfer de bence artık böyle tatlıya bağlanacak gibi duruyor. Çünkü oyuncu da artık kupa kazanmak isteyecektir diyebiliriz. Yani soruların hemen hemen, e, tamamını yorumladık diyecektim. Evet, Zaha Arapları reddetti demiş izleyicimiz. Doğru. Zaha'nın, e, son olarak öyle bir haberi çıkmıştı. Hatta Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istediğini söylemişti oyuncu.
Hı hı.
Yani o haberden sonra da tekrardan böyle Galatasaray, e, iddiaları da güçlendi ama o da birazcık zamana ihtiyacı var gibi duruyor. Soruların hemen hemen abi hepsini cevapladık. Çoğu soruyu, çoğu ismi yorumlamaya çalıştık. Emre Kaplan zaten daha detaylıca da, e, açıklayacaktır diyebilirim. E, çok teşekkür